Kur'an-ı Kerim ayeti var. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat ulaike hum hayrul beriyye. İman edip salih amel işleyenler, işte onlar varlıkların en hayırlılarıdır. Yaratılmışların en hayırlılarıdır. Peygamberimiz buyurdu ki ya Ali ente ve şiatuke hum hayrul beriyye. Ya Ali, sen ve senin Şiilerin yaratılanların en hayırlılarıdır. Bizzat Peygamberimizin hadisidir bu. Hangi kaynaklarda var? Tefsir-i Taberi'nin bu ayetin tefsirinde. Beyyine suresi 7. ayet, 6. ayeti şerife. Menakıb-ı Harezmi'de var. Sayfa 66, 178'de. Kifayetü't Talip'te var sayfa 119'da. El Fusulul Muhimme, Sevaikul Muhrika, Dürrül Mansur, Şafii İmamı Suyuti'nin tefsiri ve Nurul Ebsar sayfa 78 ve 112'de. Ya Ali ente ve şiatuke hum hayrul beriyye. Ya Ali, sen ve senin taraftarların yaratılanların en hayırlılarısınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yine ehli sünnet kardeşlerimizin eserlerinde nakledilmiş. Mesela Tarihi Bağdat, Hatibi Bağdadi'de cilt 12 sayfa 289'da Ya Ali ente ve şiatuke fil cennet. Ya Ali, sen ve senin Şiilerin cennettedir diye buyuruyor Peygamberimiz.